Herkese merhaba. Bugün çubuk simit yapıyoruz. Unumuzu karıştırma kabına aldık. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave edip karıştırıyoruz. Ortasını havuz şeklinde açıyoruz. Bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı instant maya, bir tatlı kaşığı tereyağı, yarım kahve fincanı zeytinyağı, bir su bardağı ılık süt, yarım su bardağı ılık su ilave edip pürüzsüz bir hal alana kadar yoğuruyoruz. Hamurumuzu yoğurduk. Toplamda dört su bardağı un kullandım. Kıvamım çok güzel oldu. Üzerini kapatıp iki katına çıkana kadar mayalandırıyorum. Simitlerimizi bulamak için yarım kahve fincanı pekmezi karıştırma kabına alıyorum. Üzerine bir çay bardağı su ilave edip karıştırıyoruz. Hamurumuz mayalandı. Tezgahımıza alıyoruz. sekize bölüyoruz. Bezelerimizi uzunlamasına açıyoruz. İki ucu ters yöne çevirip burgu yapıyoruz.
Uçları birleştiriyorum. Şu şekilde kendi etrafına döndürüp simitlerimizi bu şekilde hazırlıyoruz.
Allah baba bak kaçtı.
Hazırladığımız simitleri önce pekmezli suya, daha sonra susama bulayıp yağlanmış ya da yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine diziyoruz. Simitleri otuz dakika tepsi mayalandırması yapıyoruz. Simitlerimizi tepsi mayalandırması yaptık. Önceden ısıttığımız iki yüz otuz derecelik fırında üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz. Simitlerimiz pişti. Çok güzel, çok lezzetli bir tarif oldu. İçi de bu şekilde. Siz de bu tarifi yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize, ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.